AmerikArtı kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Furkan Hocam, sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, izleyenlerimize bizi takip ettikleri ve destek oldukları için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta kısaca konuşmuştuk ama bu hafta üzerinde durmak istediğimiz bir konu var. Grönland'da Trump ne yapmaya çalışıyor? Amerika'nın planları ne? Rusya ile nasıl bir bu konuda anlaşma var? Danimarka'nın bir parçası olan Grönland'da Danimarka buna nasıl tepkiler veriyor? Bunu bize değerlendirmek ister misin?
Evet, şimdi bu haber aslında biraz güncel bir gelişme olduğu için konuşmak istiyoruz bir de burada. Çünkü geçtiğimiz hafta biz yayın yaptıktan hemen sonra bir haber düştü ajanslara ve dediler ki Amerika Büyükelçisi, Amerika'nın Danimarka'daki Büyükelçisi saray, işte oradaki başbakanlığa çağrılmış. Onun da sebebi şu, Danimarka'nın şöyle bir şüphesi var. Amerika'nın Grönland üzerinde bir nüfuz elde etme amaçlı gizli operasyon yaptığı üzerine bir inançları var. Yani oradaki halkı Amerika'ya katılma, işte Danimarka'dan ayrılıp Amerika'ya katılma üzerine etkilemek için gizli bir çalışma yapıldığını düşünüyorlar. Ve bu sebepten dolayı da tabii çağırdılar. Ciddi bir aslında mesele bu. Çünkü bu yani iki ülke aslında biraz iyi ilişkileri olan bir ülke normalde ama bu bence şu anda Danimarka'nın özellikle bu Grönland konusunda Amerika'ya bayağı kızgın olduğunu gösteriyor. Burada genel olarak aslında şeye baktığımızda, yani bu Arktik dediğimiz işte Kuzey Kutbu'daki siyaset nasıl gelişiyor diye baktığımızda aslında bu Grönland da bunun bir parçası. Çünkü günümüzdeki siyasi anlayışta özellikle bu küresel iklim değişikliğiyle beraber kuzeydeki artık buzullar erimeye başlıyor ve oradaki deniz yolları açılıyor. Şöyle bir inanç var. Büyük ihtimal birkaç yıla oradan artık böyle düzenli olarak gemiler mal götürüp getirebilecek. Kışın olmasa bile yazın belli zamanlarda gidip gelebilecekler. Çünkü artık o yollar açılmaya başladı ve Orada çok, evet, yol çok kısalıyor.
Çok kısalıyor. Çok kısalıyor. Yani efektif hale geliyor, evet.
Aynen öyle. Aynı şekilde orada yeraltı zenginliklerin çok olduğu düşünülüyor. Ve bu sebepten dolayı da özellikle Kuzey Kutbu'na sınırı olan 5 ülke var. Bu ülke büyük bir mücadele içerisinde. Bunlar da kimler? Kanada, Amerika, Norveç, Danimarka ve Rusya.
Bu 5 ülke Kuzey Kutbu'nda aslında kim hangi toprağa sahip diye çalışma yapıyorlar sürekli. İşte Kanada mesela diyor ki biz kıta sahanlığımızı araştırdık, aslında şu kadarmış, daha uzunmuş falan. Yani bu işte ekonomik zon dediklerimiz, hani nerede arama yapabilir, madde çıkarabilir gibi. Ve bunlar genelde zaten üst üste biniyor. Herkesin kendi toprağında bir şeyi var orada. Hak şeyi var, iddiası var. Şimdi bu mevcut durumda da aslında Amerika'nın her ne kadar Alaska üzerinden bir toprak orada bir sınırı olsa da Kuzey Kutbu'na aslında Grönland gibi ciddi bir hem Kuzey Kutbu'na büyük bir sınırı olan bir yer hem de kendisinin çok fazla yeraltı zenginliklerine sahip olduğunu bildiğimiz bir toprak parçası. Bu sebepten dolayı aslında Trump'ın burayı istemesi gayet normal. Çünkü burada biraz daha mesele Rusya'nın oradaki nüfuzunu olabildiğince kısıtlamaya çalışmak. Bunu da aslında ya, düşünmek normal. Çünkü günümüzdeki Rusya'ya baktığımızda Kuzey Kutbu'na konuşlandırılmış, Kuzey Kutbu sınırına konuşlandırılmış çok fazla birliği var Rusya'nın. Oraya gerçekten son yıllarda silahlandırmasını arttırdı ve Amerika bu açıdan geride kaldı aslında. Yani hatta Amerika mesela işte buz kırıcı gemisi falan bile doğru dürüst yok. İşte Finlandiya'dan alacaklar mesela. Ya bu açıdan Amerika biraz geriden yetişmeye çalışıyor. Ve bunun bir parçası olarak bence Trump bunu düşündü. Grönland'ı alabiliriz diye. Tabii burada benim şahsi görüşüm aslında yanlış bir yol izleniyor. Çünkü zaten Danimarka gibi sana çok dostane davranan bir ülke ile direkt böyle toprak kavgasına girileceğine Grönland üzerinde zaten Amerika'nın bir üssü var. Oradaki üslerin arttırılması konuşulabilirdi. Orada hani Amerika'nın daha böyle bir nüfuzunun artırılması, Danimarka kontrolünde nüfuzun artırılması konuşulabilirdi. Ama onun yerine Trump böyle direkt toprağı bence satın bana, bir şekilde alırım ben demesi tabii ki de tam tersi etkiye sebep oldu. Yani tabii bu şu demek değil, Grönlandlılar gider Ruslara yanaşır demek değil ama arayı biraz açtı, onu söyleyebiliriz.
Ayrılma hakkına sahip olarak Danimarka'nın bir parçası olmuş ve yine bir referandumla Danimarka'dan ayrılabileceğini söylüyorlar.
Evet, şimdi Grönland şöyle aslında zamanında tamamıyla Danimarka'ya bağımlı bir yerdi ama yıllar içerisinde işte kendisinde de bir bağımsızlık isteği oluştuğu için biraz böyle özel bir bölge haline getirildi zaten. Şu anda kendi parlamentosu var, kendi başbakanı var aslında. İç işlerinde bağımsız bir yer. Dış işlerde Danimarka'ya bağlı ve o yüzden Danimarka'dan işte e, Askeri yardım, güvenlik yardımı alıyorlar tabii ki de. Güvenlik garantisi ya da öyle diyelim. Aynı zamanda oldukça yüksek işte oraya yardımlar gene maddi işte paradır, yiyecektir gibi. Çünkü Danimarka'da her şey olmuyor, yetişmiyor, bulunmuyor. O yüzden aslında Danimarka'ya yani ayrılmak istese de aslında çok da ayrılma şu anda halkın genelinin ayrılmak istemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü aralarındaki ilişki bence gayet ideal bir ilişki. Yani Grönland tek başına çok yetemeyecek bir ülke. Çok ufak bir ülke aslında nüfus olarak 60 bin kişi falan. Ve şu anda hani çok kendi kendine yetemeyecek bir yer olduğu için de Danimarka'dan aslında bir böyle bağlılık olması, iç işlerinde de bağımsız olması onlar için güzel bir şu anda sistem.
Ya anladığım kadarıyla Amerika'nın iki tane konu üzerinde duruyor. Birisi tarihsel olarak Danimarkalıların <clears throat> Grönland yerlilerini asimile etmeye çalıştığı ve bununla ilgili uyguladıkları politikalarla ilgili daha sonradan özür dileyecek noktaya geldiklerini biliyoruz. İkinci olarak da Amerika'nın maddi gücünü kullanarak buraya fabrikalar açılacak, burası değerlenecek, burası zenginleşecek şeklinde Grönlandlıları ayrılmaya teşvik ettiğine dair konuşmalar gazetelerde en azından yazılıyor.
Evet, şimdi zaten bu asimilasyon aslında Danimarka'nın Grönland'da yaptığı yani doğru bir şey tabii ki de. Ancak bu Danimarka'ya has bir şey değil. Yani ona bakarsan burada Amerika'da da buranın Amerika'nın yerlilerini asimile etmişler. Yani zorla çocuklarını alıp okullara göndermişler. Kendi sistemleri öğretmişler vesaire. Yani bu hani bir ülkeye has bir şey değil. Hani Trump'ın bunu kullanması çok Grönlandlıların bence inanacağı bir şey olmaz veya ciddiye alacakları. Çünkü Amerika'nın kendisinde böyle bir tarihi var. Hatta belki Danimarka'ya göre daha da karanlık bir tarih. Ben bu yani burada hani Trump şunu yapabilirdi belki ki biraz denedi. Hani ya Grönland şu an Danimarka tamam size para veriyor ama biz size daha iyi bakarız. Biz sizi refaha kavuştururuz, yüceltiriz gibi söylemlerde aslında bulundu. Ama bu da çok etki etmemiş gibi gözüküyor. Çünkü günün sonunda muhtemelen Grönlandlılar şunu da düşünüyor olabilir. Yani biz şu anki statükomuzdan memnunuz. Yani neden yeni bir maceraya atılalım? Neden Amerika'ya katılmaya çalışalım? Ve Grönland böyle çok aslında taraf seçen bir yer olmak istemiyor muhtemelen. Yani ben ortada durmak istiyorum kardeşim diyor. Ben yani neden bu yeni soğuk savaş düzeninde böyle tarafımı seçmek zorunda kalayım? Ben Danimarka ile beraber hareket ediyorum zaten diye düşünüyor olabilir.
Evet, yeni soğuk savaş dönemi dedin ve aslında yeni konuyu da söylemiş oldun. Yeni soğuk savaş düzeninde olduğumuzu söyletecek görüntüler vardı Şangay'da. Şangay zirvesinde, özür dilerim. Çin'de yapıldı ve inanılmaz liderler, yan yana gelmeyecek liderler yan yana geldi. Pakistan'da, Hindistan'da oradaydı. Çin oradaydı. Kuzey Kore lideri oradaydı. Ve yeni bir oluşumu ne kadar Batı İttifakı'nın yalnız olmadığını, artık yeni bir güç merkezi olduğunu hissettiren açıklamalar yaptı Çin Devlet Başkanı. Ve iki yol var. Birisi barış, ticaret, diğeri savaş. Biz ilkini tercih ediyoruz dedi ama arka fondaki görüntüde ordu geçit töreni vardı.
Evet. Bu aslında Pekin'deki geçit töreni şey açısından yani aslında resmi olarak yapılma sebebi, biliyorsun şu an bu yıl İkinci Dünya Savaşı'nın bitişinin 80. yıl dönümü. Avrupa'da savaş Mayıs ayı gibi bitmişti ama Doğu'da Ağustos sonuna kadar uzamıştı. O yüzden şu anda işte o 80. yıl dönümüne özel hani Japon işgalinden kurtuluşunun 80. yılı diye aslında biraz da kutlanıyor. Rusya, Kuzey Kore, Çin ve işte dediğim gibi birçok ülkenin yine temsilcileri orada. Hatta Türkiye'den de Dışişleri Bakanı gitti. Orada bir geçit, orada bir askeri törene aslında katılındı ve dediğim gibi yani verilen imajlar çok net yeni bir burada fraksiyonun ortaya çıktığını gösteriyor. Yani üçlü fotoğraflar mesela, çok şöyle çok üçlü fotoğraf gördüm ben internette. Ortada Xi Jinping, solda Putin, sağda da Kim Jong-un. Yani bu üçlü böyle. Yani çok güzel poz vermişler. Hani hep beraber takılıyorlar falan, gidip böyle sağa sola gidiyorlar. Birbirlerini böyle arabalarına davet ediyorlar vesaire. Yani çok aralarında hani ne kadar tabii gerçekçi bilemeyiz ama hani yapmacık değil. Böyle çok samimi bir ilişki olduğunu imajı veren bir görüntüydü. Şimdi Çin aslında biraz burada çıkarı şu açıdan önemli. Şu an davet ettiği ülkelere bakarsan biraz da şey ülkeleri. Bu Çin'in bir girişimi vardı. İpek Yolu girişimi. Yeni İpek Yolu diye bir girişim vardı. Aslında Çin şunun farkında, o İpek Yolu tam istediği seviyede aslında aktifleştirilmedi hala. Çünkü Amerika hala orada bir nüfuz ile böyle engellemeye çalışıyor onu özellikle bazı yerlerde. Hani mesela Pakistan gibi ülkelerde etkisini oluşturabildiği için ama mesela Hindistan'da tam öyle bir etkisi yok veya işte bazı Orta Asya ülkeleri, Avrupa'da zaten yani Macaristan gibi bir iki ülke hariç etkisi çok yok. O yüzden hani Çin bunu biraz daha tekrardan ateşlemek istiyor ve Kendisinin bu ekonomi, yani global ekonomideki dominant rolünü aslında hiçbir şekilde kaybetmek istemiyor ki bu rol aslında ona da biraz şunu da sağlayacak ileride. Bir askeri müdahaleye gerek kalmadan diğer ülkeleri istediği yola getirebilir bir hale geliyor Çin. Çünkü kendi ekonomisini tehdit edecek bir silah olarak kullanmasını çok iyi biliyorlar. Ben o açıdan bu görüşmeyi diyeyim, bu buluşmayı önemli buluyorum. Çünkü yani aslında hani bir geçit töreni adı altında yeni bir burada oluşum resmen sinyalleri veriliyor. Ha, şu da var. Yani sonuçta bu çok böyle hani resmi kağıda dökülmüş bir oluşum değil şu anda. Yani NATO gibi böyle bir kanunları olan, tabii yani üyeleri olan bir şey değil. O yüzden yarın öbür gün işler değişir. Putin bakmışsın ben yokum kardeşim demiş. İşte Pakistan demiş ki hadi bana güle güle vesaire. O yüzden hala da tam tabii ki de bu batıdaki gibi bir imaj yok. Ama bu imajı görmemiz bile aslında bize bir işaret. Bu gene iki başlı, iki büyük gücün birbirleriyle böyle kapışmaya başladığı bir soğuk savaş düzeni gibi bana gözüktü.
Yani şimdi şöyle bir şey var ama konuştukları rakamlar o gücün çok gerisinde olduklarını söylüyorlar. Yani Amerika şu anda evet bütün yardımları kesiyor ama Çin'in de teklif ettiği yardım sadece 1 milyar dolardı. Yani 1 milyar dolar yardımla da dünyayı domine etmekte zorluk çekersiniz diye düşünüyorum. Ekonomik rakamlara baktım da ama tabii bunlar görüntüde dediğin gibi, yoksa Çin'le Rusya'nın aynı safta olması kolay bir şey değil.
Hı.
Çünkü kendi anlaşmazlıkları var. Veyahut da o ikili, üçlü fotoğraflarda Pakistan, Hindistan mesela.
Evet.
Veyahut da Hindistan'la Çin'in yine aynı şekilde anlaşmazlıkları var. Bunlar bu arada baktığımızda yani bunları bir masada toplamak çok zor ama bunları bir cephe haline getirdiğinde Batı'dan daha büyük bir güç oluşturdukları da kesin, en azından nüfus olarak.
Evet, zaten dediğin gibi yani aslında Hindistan mesela Hindistan'la Çin'in arası aşırı kötüdür yani. Bayağı ordular böyle taş sopayla birbirlerine saldırırlar, satışırlar. Sınır anlaşmazlıkları var. Ya zaten Rusya ile ta Sovyetlerden kalan mesela toprak anlaşmazlıkları vardı, savaştılar. Yani birbirlerini sevmiyorlardı. Aynı şekilde bir sürü ülkeyle aslında anlaşılmazlık var ama burada biraz da şartlar onları bir araya getirdi gibi geliyor bana. Yani bu sonuçta <clears throat> Rusya'nın bu işte Ukrayna'ya saldırması, daha sonrasında işte Çin'in bundan hadi ben de bir güç alıp acaba Tayvan'a bir şey düşünebilir miyim diye düşünmesi. E, <clears throat> ve Hindistan'ın da arada böyle ya hazır burada bedavaya ucuza petrol varken hadi ben de bir araya kaynayayım demesi. Yani biraz şartlar bir araya getirdiği gibi gözüküyor. O yüzden Tam olarak şey diyemiyorum zaten. Hani yeni bir böyle fraksiyon çıktı. E, tamamen artık Amerika'nın karşısında bir güç var diyemiyoruz. Biraz daha böyle çıkar ilişkisi gibi geliyor.
Trump konuyla ilgili açıklama yaptı. Yani Çin'in Japon işgalinden kurtulmasının yıl dönümünde Amerika'nın adının sayılmaması Amerika'daki vatansever, şehit gazi ve askerine yapılmış bir haksızlık olarak nitelendirdi. Çünkü Çin Devlet Başkanı Amerika'yı katmamıştı. Ama biliyoruz ki Amerika Japonya'nın dizginlenmesinde sınırı da biraz aşacak şekilde etki gösterdi. Bu şekilde bu konuyu kapatalım ve immigrant politikasına geçebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi Trump başkan olduktan sonra en başarılı olduğu politika immigrant politikası. En azından Amerikalı, Amerikan vatandaşları, Amerikalıların düşüncesi yapılan anketlerde bu yönde ortaya çıkıyor. Ama bunu kanunları zorlayarak, sert kullanarak yaptığı da biliniyor. Bunlar nereden biliniyor? Yüksek mahkemeye taşınıyor bunlar. Şimdi bu korumacı önlemlerin sonunda yüksek mahkemede birikmiş Trump'la ilgili bir sürü dosya var. Ve bunlarla ilgili karar verilmesi bekleniyor. Şimdi ben sana şunu sormak istiyorum. Yani Trump bu kararları istediği gibi çıkacağını ümit ediyor. Çünkü 6'ya 3 şu anda diye biliyorum aritmetik.
Evet. Cumhuriyetçilerin atadığı 6 kişi var. Demokratların atadığı 3 kişi var.
Ama bu 6 kişiyi beraber hareket eden ne olursa olsun Trump'ın arkasında olacak diye de bir durum söz konusu değil. Daha önce konuşmuştuk bunları. Seçildikten sonra bir şey yapamıyorlar. Ancak Trump'ın bir B planı var mı ve yüksek mahkeme bunların hangilerine engel olabilir ve engel olması durumunda neler olur? Şu anda yüksek mahkemede immigrantlar özelinde soruyorum ama tabii ki sen geniş değerlendirebilirsin. Yüksek mahkemenin gündeminde neler var?
Evet. Şimdi yüksek mahkemede aslında bu immigration'la alakalı benim iki tane konu dikkatimi çekiyor. Birincisi Trump'ın bu doğuştan vatandaşlık meselesini kaldırma isteği. Yani hani Amerika'da doğan birisinin doğuştan vatandaş olarak kabul edilmesini kaldırmak istiyor. Biliyorsun bu yeni dünyaya has bir kanun zaten. Diğer ülkeler bizim gibi hani eski ülkelerde yok. Türkiye gibi Avrupa'daki ülkelerde vesaire. Bir bu yüksek mahkemeye kadar gitti. Burada en son bizim takip ettiğimiz bilgilerden aldığımız notlara göre şöyle.
Yüksek Mahkeme bunu tam olarak Trump'ın istediğini kabul etmedi aslında. Yani sadece şunu söyledi. Alt mahkemeler Trump'ı bu değişikliklerini engellerken yetkilerini aşıyorlar bazen dedi. Dikkat edin kendinize gibi bir söylemde bulundu. Yani tam olarak Trump'ın istediği aslında olmadı. Bunu hala devam.
Yürütme kararları çok şey çıkıyor, bunu yapamazsınız dedi. Değil mi?
Evet, aynen öyle dedi. Bu hala devam eden bir süreç. Bu doğuştan vatandaşlığın kaldırılması kolay kolay değişmeyecek gibi gözüküyor ama devam ediyor. İkinci bir mesele, Trump'ın burada deport etmek istediği, yani ülkeden atmak istediği insanları atmak için değişik yöntemlere başvurduğunu görüyoruz. Ve bunların çoğu zaten mahkemelik oluyor. İşte onları mesela gidip tutuklama yöntemleri olsun, hangi kanun adı altında tutukladıkları olsun, nasıl ülkeden dışarı atmaları olsun, hepsi. Yani mesela çok basitinden bir bizim işte duyduğumuz bir örnek vardı. İşte bir Amerikalı birisini mesela yanlışlıkla tutuklayıp El Salvador'a gönderiyorlar. Adam hiçbir alakası yok. Bir suça hiçbir alakası yok. Yanlışlıkla yani tutuklanmış. Ve bir türlü adam zar zor geri geldi yani. Hani hala da Amerika şey dava açıyor ona. Orada tutmamak için. Bir diğer mesela örnek, bildiğimiz kadarıyla şu an bu yüksek mahkemeye de gidecek gibi gözüküyor. Trump normalde şöyle bir şey var Amerika'da, biliyorsun. Buraya diyelim ki geldin. Hadi kaçak olarak geldin diyelim. 2 yılı doldurana kadar aslında seni Amerika'daki yetkililer hızlıca ülkeden atabiliyor isterlerse. Yani mesela ICE seni yakalarsa hızlıca ülkeden atabiliyorlar. Ama 2 yıl doldurduktan sonra atmaları zorlaşıyor. O yüzden hatta ICE şu anda şunu yapıyor. Mesela diyelim ki senin bir mahkeme günün var o 2 yıl içerisinde. Mesela gidiyorsun, davan reddediliyor, sonuçlanmıyor, bir şey oluyor. Orada ICE seni tuzak gibi böyle yakalayıp hemen ülkeden atabiliyor. O yüzden hatta bazılarına şu an bazı göçmenlere şu söyleniyor. Mümkünse 2 yıla kadar bir hakim karşısına çıkma, bir ICE ofisine gitme, herhangi öyle bir şey, hiçbir girişimde bulunmayın. Bir mazeret bulun, hastayım deyin, bir şey deyin, erteletin onları diyorlar. Çünkü o 2 yıl öncesinde gidersen gerçekten kolayca atılıyorlar. Bir diğer mesele de şu, bu 2 yılı geçtikten sonra Trump dedi ki yani bu 2 yıl geçtikten sonra ben nasıl atabilirim diye düşünüyor. Onun için de bulduğu bir kanun var. Bunun adı da Alien Enemies Act. Yani yabancı düşman kanunu. Bu kanun ta 1700'lerde kalma bir kanun. Ve bizim bildiğimiz en son İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış. Bunun olayı da şu. Diyor ki savaş zamanı genellikle kullanılan bir kanun. Diyor ki bir savaş durumunda veya bir acil emergency durumunda Amerika içinde bulunan kim olursa olsun, vatandaş, green card'lı herhangi birisi eğer Amerika'nın çıkarlarına olduğu fark edilirse veya Amerika'nın düşmanlarına yönelik çalıştığı fark edilirse atılabilir ülkeden diye bir kanun. Trump bunu kullanarak aslında birçok insanı ülkeden atmaya çalışıyor şu anda. Yani çünkü hani her ne kadar Amerika'da böyle çılgınlıklar konuşsak da sonuçta bir kanun üzerinden yürümeye çalışıyor hala. Bu kanun aslında götürüldü mahkemeye geçenlerde ve alt mahkemeler dedi ki Trump bunu kullanamaz dedi. Yani çünkü bu kanun birincisi zaten 1700'lerden kalma, ikincisi savaş zamanı kullanılan bir kanun. Biz savaşta değiliz. Hani Trump göçmenliği bir acil durum olarak ilan etti mazeret olarak ama bu yeterli bir mazeret değil dendi. O yüzden şu anda bu muhtemelen yüksek mahkemeye gidecek. Orada da bir görüşülecek. Senin gene bahsettiğin şuna geleyim. Hani yüksek mahkemede de 6'ya 3 Trump'ın istediği olur mu? Ben olacağını sanmıyorum. Çünkü biz rakamlarla da görüyoruz ki Trump'ın atadığı kişiler bile, hakimler bile Trump'ın istediği yönde karar vermiyorlar. Yani oraya atandıktan sonra gerçekten bir değişim görüyoruz o hakimlerde ki araştırmalarda da biz şunu biliyoruz. Genellikle hakimler yıllar geçtikçe ya daha liberalleşirler ya daha muhafazakarlaşırlar. Yani bir yöne doğru eğilim gösterirler aslında. O yüzden atandığı zamanki profil bizim gözümüzdeki her zaman öyle devam edecek diye bir şey yok. Yani mesela atıyorum işte Brett Kavanaugh mesela Trump'ın atadığı bir hakim. Atanırken ki bize çizilen profil çok muhafazakar, sağcı falan gibiydi ama bazı kanunlarda verdiği, o kullandığı oylar bayağı liberallerin hoşuna gidecek oylar mesela. O yüzden ben yüksek mahkemenin Amerika'da hala bence güvenilebilecek bir kurum olduğuna inanıyorum. Biraz bu tabii ki de yüksek mahkemenin nasıl oluşturulduğuyla ilgili tabii. Çünkü oraya gelenler ömür boyu orada kalıyor. Kolay kolay görevden alamazsınız vesaire. O yüzden ben hala burada kesinlikle Trump'ın istediği olacak veya olmayacak diyemem.
O zaman şöyle söyleyeceğiz. Yani Trump'ın yapmak istedikleri Trump'ın atadıkları tarafından onaylanacak mı, onaylanmayacak mı bunu göreceğiz. Ve sınırdan kaçak olarak her ne sebeple olursa olsun girmiş Amerika'da yaşayan göçmenler de 2 yıl içerisinde eğer yakalanırlarsa sınır dışı edilme proseslerinin daha kolay olduğunu belirtti.
Hı hı.
Ve bu 2 yılı yasal olarak bir mazeret göstererek geçirmelerini tavsiye ettiklerini belirttin ama bunlar tabii ki uzman görüşü değildir. Bu konularla ilgili avukatlarıyla konuşup danışmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet.
Bunu da belirtmek istedim. Evet, sana çok teşekkür ederim. Çok net açıklamalar yaptın. Başlıklarımızı, sorularımızı değerlendirdin.
Yine Trump'a da çok teşekkür ediyoruz. Gündemimizi bize hazırladığı için, bizi gündemsiz bırakmadığı için.
Evet.
İzleyenlerimize yayınımızın başında teşekkür etmiştik. Görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.